Yılın Yapay Zeka Destekli Eğitim ve Sınava Hazırlık Platformu ödülü şu anda vereceğimiz ödül. Yılın Yapay Zeka Destekli Eğitim ve Sınava Hazırlık Platformu ödülünü kazanan Myexamy adına sahneye kurucu ortak ve C E O Sayın Erdal Satılmış'ı alkışlarınızla davet ediyoruz efendim.
Tebrik ederiz. Hoş geldiniz.
Tebrikler. Hoş geldiniz.
Önce ödülünüzü vereyim. Tekrardan. Ah, ne demek?
Teşekkür ederim bu değerli ödülü bize layık gördüğünüz için. Bu ödülü tüm ekip arkadaşlarım adına alıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok heyecanlı olduğum için çok teşekkür ederim.
Aa, biz teşekkür ederiz. Çok iyi anlıyoruz sizi. Çok değerli bir ödül. Heyecanınızı anlayabiliyoruz.
Tekrar tebrik ediyoruz.
Bu güzel heyecan için bir alkış lütfen gerçekten. Çok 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 önemli, çok değerli bir ödül.